Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Baran Namlıkaya. Öncelikle bu benim ilk videom ve Outlast oynayacağım. Umarım hani e, güzel bir video ortaya çıkar. Hani izleyiciler de olur ve serisi gelir. Sonra Outlast bir, iki devam ederiz. <clears throat> Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Normal gamerlar nasıldır yani böyle? Hani biraz daha describe edersek. Ee, <laughs> describe dedim ben böyle, ne kadar art ters konuştum. Yani gamer dediğim böyle İngilizcesi iyidir böyle, akıcıdır. Akıcı güzel konuşur falan filan. Ve ve espriler, şakalar ve yani her şeyden önce aynı şekilde oyunu da iyi oynar değil mi? Yani bende hiçbiri yok. O yüzden zaten zevkli olan kısmı da o ve hani arkadaşlarım da zaten koy dedi hani ne kadar eğlenceli olur falan filan tarzı. Ee, uzatmıyorum, hemen new game diyerek başlıyorum. Normal tabii ki de. Normal yani, normal ne? Ha. Burada boş yapıyor. Evet.
Department of Agriculture
Evet, şu an arabadayız.
says changing weather patterns were to blame for livestock behavior. Encourage ranchers and breeders weekend seminar on Beulah Avenue in Bell.
Ha, radyo konuşuyor. Ben telefon falan falan.
And if you're out late tonight, you may see some flying helicopters.
Burada biz presiz, basın yani. Yani buradan da yazıyor yaka kartında.
Seems the Services will be spraying for infestation.
Yani parmağımla gösterdim. Fark etseniz hani magandalığım bu kadarı. Şurada yani, şurada olacaktı falan. Evet, F M yüz yedi nokta dokuz. Neydi bu? Virgin falan. Mount Massive Asylum, yani demek ki Mount Massive Deliler Hastanesi. <laughs> Çok leşti ya. <laughs> Hastanesi. Evet. Deliyim. Evet. Doküman. Al oğlum onları. Diyor ki you don't know me. Sen bunu bilmiyorsun. How to make this quick. Hangisini daha hızlı yapabiliriz? Date mavi monitoring. Bunları boş verin. Bunlar çöp şeyler. Bunları okumamıza gerek yok. Eğer ben oynuyorsam gerek yok. Baterileri aldık hemen. Hemen hemen böyle Indira Gandhi yaptı. Indira Gandhi. İğrenç Recep İvedik şakaları. Öf. Evet. Kamera. Yani şimdi ilk defa ben de kameranın karşısına çıkınca şımardım. Evet, kamerada hani burada nasıl ilerleyip gittiğini falan anlatıyor. Flash'ı açıyorsun. Zaten bütün oyun flash'la geçiyor. Ben böyle bir sene falan oynadım ama yani bir iki bölüm atladım ya. Ben çok ko- ya inanılmaz. Ben korku oyunlarında çok korkuyorum. Yine böyle tek başıma konuşuyorum şu an kameraya karşı. Biraz rahatım. Ama şu an ben altıma bırakıyordum. Ne diyor? Tab'a bas diyor. Reporter yani e, böyle analizlere bak diyor. E, notlara bak diyor. Neye basınca? Tamam, bunlar gereksiz. Dokümanlara bak, J'ye basınca. Tamam, ben zaten bunları alıyorum. Okumadan geçiyorum çünkü anlamıyorum.
Aa, aa, çok pardon ya, ben bunu yapmam lazım. <laughs> Bunlar o bu olmadı. <laughs> Evet. Burada bir şey toplamıyoruz. Evet, direkt gireceğiz herhalde. Yere bakan yürek yakan hesabı. Evet, koşma E bu arada. Şimdi left'le yok. Sağ sol. Solla kapıyı açıyorsun. Sağla kamerayı açıyorsun. Camcorder press. Evet, camcorder yani kamerayı aç diyor. Ben şimdi oyunu biraz hatırladım. Şuradan giriş olmadığını biliyorum. Buradan giriş olduğunu biliyorum. Ee, o, o yalnız bunu ilk defa görmüştüm. Run E ile ışıklar kapandı. Yatış vakti falan. Evet, left shift. Ben bu arada ayarları değiştirdim. Bu ayarları e, böyle değil normalde. Ben benim değişmiş ayarlar daha iyi böyle. E, niye öyle daha iyi bilmiyorum. <clears throat> Evet, havuz var. Deliler burada yüzüyor herhalde. Neyse, böyle şakalar yapmayalım. <laughs> Çok kötü şakalar yapıyorum. <laughs> Evet. Aa, na, geri iniyorum. Niye geri iniyorsun oğlum? Geri çık. Geri çık yavrum. Tamam. Evet, buradan geçiyoruz. Ha, burada da işte oyunda neler nasıl oynandığını işte left'le şunu yapıyorsun, right'le şunu yapıyorsun. Onları göstermiş. Arkada müzik güzel yalnız. Güzel değil, gerici. Evet, oyun başlıyor artık. Evet, ışıklar kapandı. Hemen kamerayı açalım. F ile flash açıyorsun. <clears throat> Grafikleri bir korku oyunu için gayet iyi. Ee, not the dot. Bunu boş verin. Ne yazdım ben de okumadım. Evet, tamam, buradan geçeceğiz. Işık var şu an. Sıkıntı yok. Buralarda bir şeyler var. O! Bana tamam. Tamam, sıkıntı yok. Rahat olun. O ne gerici bir sesti ya. Evet. E, buradan geçeceğimize adım gibi eminim. Benim adım neydi ya? Falan. <laughs> Evet. üçte üç oldu herhalde. <laughs> Bayağı kötü gidiyorum. Evet. Doküman buldum. Hemen dokümanımızı okuyalım. Evet. E, J ile okuyoruz. E, therapy status. E, patient claims to have progress to self-director look at dream tit. Ya doktor işte delinin raporunu yazmış. Terapist şöyle geçti, böyle geçti osuruktan. Evet, kapı kapandı. Kapı kapandı. Bu ne demek oluyor? Ee, yukarı çık demek. Tamam, buldum buldum, yukarı çık. <clears throat> Oo. Evet, bu, bu düşmanımız. Lan ne kadar boş konuştum ya. Biraz sesini arttırayım. Biraz daha gerilelim. Biraz daha. Evet. Küçük ses artması. Bir dakika. Tamam. Evet. Düşüyoruz. Düş. Ki niye düşemedim lan? <laughs> Düştüm. Ah, ayağım acıdı ya falan. Evet. Buradan mı çıkıyoruz? Buradan mı? Buradan çıkıyoruz yani. Yok. Ha, buraya bir şey, kapı, anahtar, sandalye koymuşlar. Buradan çıkıyoruz. Oo, ananı s- Küfür yok, küfür yok. Arkadaşlar çık lan buradan.
Ha tamam. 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 Küfür etmedim. Library. Ne demek? Kütüphane. Of çok gerildim. <laughs> Müzik çok. <clears throat> Evet. Buradan gözlem. Merhaba arkadaşlar. Burası. Oo. Tamam. Bu leş. Bu ölü. Bundan bir zararımız gelmez. Evet. Bu ölü. Evet. Bundan sıkıntı yok. Şuraya bakalım. Yalnız müzik çok gerdi yani. E tamam, bu da öyle. Tamam, bundan da sıkıntı olmaz. Buralarda belki... Oo, o, o da danlandı, canlandı. <laughs> Konuşamadım. D iki saat. D iki. On, bu bizi öldürdü işte. Baritanlar öldürdü diyor. Şunlara bakın arkadaşlar ya. Abi acayip gerçekçi yalnız. Tamam uzatma oğlum, uzatma. Uzatma, tam ölüyorsun, sus. Ölürken konuşma bari. Ay ışığı kapadım. Aha, terbiyesiz küfür etti. Çok gerildim ya. Kötü kötü şakalar yapıyorum. Kusura bakmayın. Zaten kusura bakmayın değil mi? beş kişi izleyecek. <laughs> Evet, Little Pig diyor. Bu hep Little Pig diyor. Bu büyük boss bunlar. Ee, ben buraları yalnız bayağı unutmuşum ya. Buradan çok yaşa Didem teyze. Şöyle falsolu bir şekilde falsomuzu alalım. <clears throat> Tamam. Burası rahat. Tamam. Clear, clear. Come on guys, come on. Evet. Tamam, buradan geçeceğiz. Buradan geçmeyeceğiz değil mi? Yok, buradan geçilir mi oğlum? Saçma sapan konuşma. Tamam, burası clear ya. Tamam, adam gitmiş herhalde. <gasps> Little Pig. Tamam, burada adam. Tamam. Attı lan bizi. Öldük. Yani bu zaten hemen baş... Ha, ölmemiş. Tamam tamam. Tamam ben tamam çıkardım. Bu tanıtım hani işte ne yaptığını falan konuşmak için.
And who are you then?
And who are you then diyor. Ee, sen kimsin diyor.
I, I see. Merciful God, you have sent me an apostle.
Diyor hani seni gardına al diyor.
Guard your life, son. You have a calling.
Seni arayacak diyor. Seni arayacak diyor. Bu arada e, <clears throat> neyse şunu bir şey yapayım. Evet. Evet. Protocol the Gospel diyor. E, new object. E, Deliler Hastanesi'nden kaç. E, security kontrole git. Ve e, şey oradan şey bul diyor. Bu arada ben bir iki dakika tuvalete gidiyorum. Burada kestim. Hemen gelince başlayacağım. Oğlum ateş. Batuhan Bey Skype'tan arıyor herhalde. Arkadan bana ne yapıyor falan.
Kim?
<laughs> Batuhan herhalde.
Arıyor mu?
Evet, anlamadım.
Nasıl oldu lan?
Ben de anlamadım. Batuhan'ı bir arasana. Skype. Otomatik mi abi?
Şu an off online sen.
Adam ben de konuştu ama çok net duydum yani.
Şu an kayıt mı alıyor?
Dur. Tamam. Nasıl keseceğiz abi biz bunu?
Evet.
Var mı sende öyle bir şey?
Yok abi yapma.
Nasıl halledeceksin abi?
Bu maker indir.
Güzel gidiyorum.
Çok saçma gözüküyor.
<laughs>
Nasıl diyor ben?
Geldim. Rahat olun. Sanki yalnız bir an beklemişsiniz gibi hissettim. Salaklığa bak. Evet. Bu güvenlik arkadaşımız. Evet. Hmm. Ne oldu tatlım sana? Geberdin mi? Gebermiş. Evet, buradan kan izlerini görebiliyorsun. Bu bizim değil herhalde. Security Room'a gideceğiz. Ee, buradan çıkış planımızı hazırlayacağız. Security Room da zaten burada. Yani burada bu oyunun en büyük avantajı... Ulan bir dakika çıkamadım lan. Ee, tamam gelmiyor herhalde, tamam. Bu oyunun en büyük avantajlarından bir tanesi. Burayı iyi seyrederseniz hani sıkıntı olmaz. Mesela library'den geldik. İşte e, <clears throat> yukarıdan düştük falan. Şimdi security room'a gideceğiz. Hani bu tarz. Şu tuvalete bakalım. Tuvalete. Benim çişim var bu arada. Ben e, bir gözlerinizi kapayın, ben işeyeceğim falan. Oğlum ne kadar kötü espriler yaptım ya. Witness. Witness ne demek? Witness.
Görgü tanığı.
Görgü tanığı demek witness. Yani sana görgü tanığı diyor. Bize görgü tanığı diyor. Burada bir el var. Aa, tuvalette unutmuşum benimkini falan. Evet. <laughs> Evet, süper bir şaka daha. <laughs> Ya burada büyük ihtimalle bateri bulacağız. Çünkü böyle bu dolaplarda genellikle bateri oluyor. Burada mı? Nerede? Burada. Ya burada da değil. Burada mı? Ya burada. O bir buraya sıçmış sinek var herhalde. Of, fena sıçmışlar. Bayağı sinek var. Of, kötü de koktu. Kapı kapandı yalnız bu arada. <laughs> Ben böyle yani aslında böyle şakalar yapmıyorum. Korktuğumdan yapıyorum şu an. Ee, açayım.
Burada adam ne sıçarken mi olmuş? Ya tamam, küfür etmem lazım. Tamam. Secret room. Welcome to security room. Boom. This door needs a key. Ee, bu door anahtar istiyormuş. Madem istiyor o zaman alır anahtarını. Buradan mı bulacağız? Burada telefon çalıyor. Efendim? Yok tatlım, burada değiliz falan. <clears throat> Ah ah ah. Korku adama neler dedirtiyor. Ben bir de bunu YouTube'a mı koyacağım? Dur. Evet, zıpladım şu an. Bu adam e, bu Deliler Hastanesi'nin en delisi. <laughs> Kapıyı açmayalım. Tamam, kilitli. Hiç zorlamayalım. We did not choose. Biz çizmedik. Oğlum nerede lan? Oğlum nerede? Oğlum nerede? Tamam. Sakin olun arkadaşlar. Burası clear. Tamam, sıkıntı yok. Burada ilerleyelim. Karşıya gideceğiz zaten. Ben anladım. Aşağı basement'a inmeyeceğiz. Evet. Buradan gideceğiz. E, burada gidemiyoruz. Burada telefon kapıya çalışma masası koymuşlar. Terbiyesizler ya. Evet. Buralara bakalım. Buralara bakalım. Yok buralarda. Burada da yok. Tamam ya, burada olmaz zaten. Burada belki bateri buluruz. Doküman bulduk. Ya bunları ne yapacağım ya Confidential'ı? Belki burada bateri buluruz. Yok. Bir umutla bekledim ama. Yok. Q ve T diyor. Şey yaparsın diyor. Ha böyle kafanı kaldırırsın. Geri yatarsın. Abi R'ye bastım yine ya. Bateri değiştirsin. Bu da bu şakayı, bu hatayı hep yapıyorum. Evet, burada bir <clears throat> delimiz var. Merhabalar efendim. Evet, bu hareket etmiyor. Oo, ne haber tatlım? Delikanlı. Şşt. Oo, oo, A yüz on beş. Bunu bir yere not alın. İleride atasözü olacak. Ee, bu buradan nasıl geçeceğiz arkadaşlar? Buradan zıplayamayız yani, böyle saçma konu. Buradan geçemeyiz. Aradan falan mı sızacağız? Abi. O müziğe gel yalnız. Bunlar da tak tak tak. Tak tak tak. Şu an bir şey oynatılmıyor. Of. Müzik beni çok gerdi. Bir dakika ya. Bu ne saçmalık. Ben bunların yanından böyle mi geçeceğim? C E C E. Bu niye böyle beni görmüyor? Evet. Sorgulamayalım. Yaşadığımıza şükredelim. Yalnız bu adamın kafası ne öyle ya? Oğlum sana ne yapmışlar lan?
Tamam, devam edelim. Evet. <clears throat> Doğru gidiyoruz. Ya burada bunu da belli edeyim ya, böyle exit'li genellikle kapalı oluyor yani. Bunları hiç zorlamayın yani. Genel olarak diyorum. Ee, evet girdik. Tamam. Burada ne var? Ceset var. Ceset parlıyor. Hah, key card. Tamam, ver bebeğim bana. Ee, sen veremezsin, ben alırım. <laughs> Çünkü ölüsün. <laughs> Tamam. Bu aradan tekrar mı geçeceğiz? Evet. Aynen. Bu adam geçemedim. Geçmişim. Bu tatlışlardan geçelim. Tontişler, tontişler. Evet. Lan. Geçemedim. Geçemedim, tamam. Bunlar hala boş televizyon seyrediyor. Bu gariban da burada oturuyor. Oo. <coughs> Please. Bu, bu iyiydi. Beni göt etti. Evet. Ne oldu? Ne oldu? Ne yapıyorsun oğlum? Örümcek gibi. Tamam. Tamam, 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 tamam. Evet, buradan geçeceğiz. Buradan geçiyoruz. Ay geçemedik. Buradan geçiyoruz. Ya cidden şu anda ben bu oyunu oynarken hep kendi kendime konuşacakmışım. Yani şu an ger- gergin değilim. Yani ani şeylerde korkuyorum da diğer türlü korkmuyorum. Burası zaten clear'dı. Buradan geçebiliriz. Sıkıntı yok yani. Aç yavrum. Açtı. Tamam. Bundan hemen e, şu anda zannediyorsam kamerayı çıkartıyoruz. Hani e, gidiş yolumuzu planlıyoruz. Oo. Rahip geldi. Aha. E, hı, hı, hı. Restart'ta jeneratörü başlat. In basement. Yalnız bir adam geldi. Bu arada biri geldiğinde dolaplara saklanırsanız oyun bu yani, amacı bu. Buradasın değil mi? Küçük domuzcuk. Seni bulacağım. Ha? Bak. Bulursun. Beni buluyormuş arkadaşlar. Ha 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 ha. Burası Deliler Hastanesi.
Hadi çıkalım. Bir dakika lan. Ana. Yo, seni öldürdüler mi? Uf, bayağı gerildim ben, saçma sapan konuşuyorum. Evet. Basement'a gideceğiz. Ee, buradan mı çıkış ya? Of, elektrikler fena yalnız. Bu işte oyun, artık oyun başlıyor. Ee, ben de basement'ta keseyim o zaman. Tam burada keseyim. Hafif sesini kısayım. Evet arkadaşlar, e, bu benim ilk videomda. Eğer gerçekten yani garip bir şekilde izlenim falan olursa ben istiyorum yani birincisini çekmek, ikincisini çekmek. Ee, uzun bir süre <laughs> zaman süreç alacak. Yani ben biraz yavaş ilerliyorum ama istiyorum yani güzel bir şekilde e, devam ettirmek. Öyle yani. E, öyle. Yani normalde başlangıca çalıştım hani merhaba falan ben girişe falan. E, kapanışı hiç düşünmemiştim. Şu an kapatamıyorum. E, o zaman nasıl kapatayım biliyor musun? Bir işaretle kapatayım. Nasıl kapatayım biliyor musunuz? Deliler. Hastanesi! E kapatamıyorum. Ha tamam.